Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapan Tunus iki surdan meydana gelen bir şehirdi. Güvenlik için yapılan surlara giriş ve çıkışlarsa 19 kapıdan sağlanıyordu. Bugüne ulaşan kapılar Tunus'un tarihi dokusunun önemli bir parçası. Tunus temsilcimiz Yusuf Sami Kamadan'ın haberi.
Orta Çağ'da kurulan İslam şehirlerinin en önemli özelliklerinden biri şehrin sur içerisinde inşa edilmesiydi. Sur içindeki şehirlere Bab adı verilen kapılarla giriş ve çıkışlar sağlanıyordu. Şehre girişi sağlayan kapılar çift kanatlı, daha küçük mekanlara geçişi sağlayan kapılarsa tek kanatlıydı. Tunus'ta da fethedildiği tarihlerden itibaren saldırı ve ayaklanma tehlikelerine karşı sur ihtiyacı ortaya çıktı.
قعدوا من جملة 19 باب اللي كانوا في الأسوار، قعدوا 5 أبواب بالعبد الصحيح تويكا، اللي هما باب البحر اللي حل على الجهة الشرقية، باب الجديد تبناه عام 1247 ميلادي.
Tunus diğer İslam şehirlerinde de benzer özelliklerini gördüğümüz iki surdan meydana gelen bir şehirdi. Bunlardan birisi dış sur, bir diğeri ise bunun içinde yer alan iç sur. Bu surlar giriş ve çıkışı sağlamak üzere toplam 19 kapıya sahipti.
باب هذوما في السور الداخلاني، وفما في السور البراني السور الخارجي فما باب الخضراء اللي جدد عام 1898 تحت الاحتلال الفرنسي.
Fakat bunlardan günümüzde sadece 5 kapı kaldı. Bu kapılar genel itibariyle Hafsi ve Osmanlı döneminde yapılmış olmakla beraber Bal Kapısı gibi Fransa döneminde giriş ve çıkışları sağlamak amacıyla yapılanlar da var.
باب العسل اللي فتح في العهد الفرنسي لم يكن عنده وجود، فتح في العهد الفرنسي عام 1883.
Sur içinde yaşayan halkın güvenliğini sağlamak için yapılan kapılar akşamları belirli bir saatte ve cuma bayram namazları vaktinde kapatılıyordu. 1838'de Ahmet Bey zamanında şehrin korunması için ordu tahsis edilince kapıların kapanmasına gerek duyulmadı. Hafsiler zamanından önce Medine denilen şehri çevreleyen ilk sur inşa edildi. İnşa edilen surların 7 kapısı vardı. Şehrin ana kapısı kabul edilen Babül Bahr ise tersanelerin bulunduğu yere açılıyordu. İlerleyen yıllarda bir başka Hafsi Sultanı 1317'de Medine'yi ve sonradan oluşan iki mahalleyi içine alacak ikinci suru yaptırdı. Yapıldığı tarihlerde 6 kapısı bulunan sura Osmanlı döneminde 4 kapı eklendi. Bu kapılardan Bab-ı Sadun, Babül Hadra, Babül Bahr ve Babül Cedid hala ayakta.
İlk yapım tarihi bilinmeyen Babül Bahr, bugünkü görünümüne Osmanlı valisi Ahmet Paşa tarafından 1847 yılında yaptırılan onarımla kavuştu. 6 beytten oluşan onarım kitabesinin son kısmında şöyle deniyor. Tunus'ta yapılan bu eser her tarafta anılmakta ve ondan övgüyle bahsedilmektedir. Bu eserin yapımı tamamlanınca güzelliği ve şahaneliği asrın övünç kaynağı haline geldi. Gelecek zaman bu görüşü destekleyecektir.
Zamanla şehrin nüfusunun artmasıyla yerleşimler sur dışına yayıldı. Bu da surların yıkılması ve kapıların ortadan kalkması tehlikesini gündeme getirdi. Tunus'un Fransız sömürgesi altında olduğu 1888'de çizilen bir gravürde 16 kapı yer alırken günümüze ise sadece birkaçı ulaştı. Tunus Kültür Bakanlığı tarafından korunan yapıların çoğu onarılsa da Babü Sadün'de olduğu gibi kapılar tarihi dokusunu kaybetmiş durumda. Bir zamanlar Tunus'u çevreleyen ancak bugüne ulaşmayan kapılardan geriye ise sadece siyah beyaz fotoğraflar kaldı.